Kur'an hayatın her alanına indirilmiş bir kitaptır. Müslümanın görevi Kur'an'ı hayatın her alanına taşımaktır. Başta siyaset olmak üzere. Kur'an sadece ibadet kitabı değildir. Kur'an sadece camilerde ve mezarlıklarda okunacak kitap değildir. Daha önce de yine ifade ettiğim gibi Kur'an'ın sadece camilerde ve mezarlıklarda okunmasını isteyenler Allah'ın hayata olan müdahalesinden sıkıntı duyan kimselerdir. Kur'an'da bizim için gerekli olan her konuyla ilgili ayetler var. Daha önce de örnek vermiştim. Sağlıkla ilgili ayetler var mı? Var. Evet, balda şifa olduğunu söylüyor. Hayvancılıkla ilgili ayetler var mı? Hem de ne kadar. Hayvanların etinden, sütünden nasıl yararlanırız değil mi? Hatta onları sabahleyin bırakıp akşam beklerken bir güzellik olduğundan dahi bahseder Allah. Hayvancılık yapanlar bunu çok iyi bilirler. Sütün ineğin hangi organların arasından çıktığını bile söyler. Tabii ki söyler. Kur'an hayatın her alanına indirilmiş bir kitaptır. Tekrar tekrar bunu söyleyebiliriz. O yüzden her alanında Kur'an hakim olmalıdır. İşte bunlardan biri de siyasettir. Kur'an'da o kadar siyasetle ilgili ayet vardır ki. Şimdi getireceğim konudan örnek vereyim. İhracatla ilgili ayet olabilir mi normalde sorsak? Nasıl yani? Şimdi çıksak caddeye desek ki Kur'an'da ihracatla ilgili ayet var. Siz ne diyorsunuz derler değil mi? Ne ihracatı? Çünkü onların tek beklediği namaz, oruç gibi ibadetler. Evet. İhracatla ilgili ayete bakın. Diyor ki kral Hazreti Yusuf'un önerisini dinledi. Ne yaptı? 7 yıl boyunca ekti. Bol bol değil mi? Onların bir kısmını sakladı. Allah'ın öğrettiği şekilde. Nasıl? Başağında bırakarak. O da işin ayrı tarafı. Demek ki onun ilmine de vakıf olmak gerekirmiş. Sonra ne oldu? Ardından gelen 7 kıtlık yılı içinde hem kendileri faydalandılar hem de o kıtlığa hazırlıklı olmayan, o kıtlıktan haberi olmadığı için tedbir almayan ülkelere ihracat yaptılar. Yani tahıl sattılar. Düşünebiliyor musunuz? Hazreti Yusuf'un önerisi sayesinde kral başka ülkelere ürününü ihraç etti. İşte buyurun size ihracatla ilgili ayet.